Orhan Uğuroğlu, dokuz Şubat iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Y S K anayasayı çiğnemez. Erdoğan üçüncü kez aday olamaz. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kızılcahamam'da düzenlenen M Y K, M D K ve milletvekilleri ortak toplantısında Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk cumhurbaşkanıdır ve tekrar aday olmasının önünde de herhangi bir engel bulunmamaktadır dedi. Bahçeli'nin bu cümlesine hukuki olarak itirazlarım var. Anayasada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir kavram kesinlikle yoktur. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yürürlüktedir, yeni bir anayasa yoktur. Anayasanın değişen bazı maddeleri vardır. Cumhurbaşkanının beş yıllığına en fazla iki kez seçimini düzenleyen yüz birinci madde iki bin yedi Anayasa değişikliğiyle yürürlüğe girmiş, iki bin on ve iki bin on yedi Anayasa değişikliğinde aynen korunmuştur. Bahçeli diyor ki, Cumhurbaşkanının en az üç dönem seçilebilmesi amacıyla gerekli yasal düzenlemenin yapılmasına var gücümüzle çalışır, bunu da başarırız. Hiç kimse bulanık suda balık avlamasın, kutuplaşmadan rant devşirmenin hevesine kapılmasın, Sayın Erdoğan'ın önünü keseceğini zannetmesin, ham hayal peşinde de koşmasın. Bravo! İşte gerçek budur ki Bahçeli'ye söylemem gerekenler de şunlardır. Mecliste erken seçim kararı çağrısı yapın ki Erdoğan üçüncü kez aday olsun. Çünkü Erdoğan'ın üçüncü kez aday olabilmesi için yasa değil anayasa değişikliği şarttır. Anayasa değişikliği için referanduma gidilmesi mecliste en az üç yüz altmış oyla kabul edilmesiyle doğrudan kabulüne ise en az dört yüz oy gerekir. Cumhur İttifakı'nın meclisteki sandalye sayısı Bahçeli ne kadar destek verirse versin yetmemektedir. Ki erken seçim için tüm muhalefet partileri mecliste destek vereceklerdir. Yüksek Seçim Kurulu'nun dört Temmuz iki bin on sekiz tarihli ve dokuz yüz elli iki numaralı kararı özetle şöyle. altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun yirminci maddesinin birinci fıkrası gereğince geçerli oyların salt çoğunluğunu alan Recep Tayyip Erdoğan'ın on üçüncü Türkiye Cumhurbaşkanı seçildiğinin tespitine ve adına Yüksek Seçim Kurulu'nca tutanak düzenlenmesine. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı, Y S K'nın bu kararına özetle şöyle itiraz eder. Başkanlığımız on üç rakamına Cumhurbaşkanlığı görevi yapan kişi sayısının hesabından veya Cumhurbaşkanı seçim sayısı hesabından ulaşılamadığının görüldüğü, bu sebeple on üç rakamı ile ilgili tereddütler hasıl olduğundan konunun tekrar değerlendirilerek oluşan tereddüdün ortadan kaldırılması. Yüksek Seçim Kurulu iki gün sonra dokuz yüz elli dört numaralı kararı özetle şöyle düzenler. on üçüncü ibaresinin kaldırılmasına ve tutanağın buna göre düzenlenmesine.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk dört kez, İsmet İnönü ve Celal Bayar üçer kez ve Recep Tayyip Erdoğan iki kez Cumhurbaşkanı seçildiğinden meclis bu düzenlemeyi ister. Gerek meclis, gerek Y S K, Erdoğan'ın Haziran iki bin on sekizdeki seçiminde kesinlikle şu ifadeleri kullanmadılar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Recep Tayyip Erdoğan ilk kez seçildi. Şimdi gelelim yirmi bir Ocak iki bin on yedide Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda değişiklik yapılmasına dair altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı kanunla getirilen hükümlere. Madde on sekiz. Bu kanunla anayasanın A. sekiz, on beş, on yedi, on dokuz, yetmiş üç, seksen iki, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan bir, doksan üç, doksan altı, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üçüncü maddelerinde yapılan değişiklikler, konuyla ilgisiz maddelere yer vermedim. Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonucunda Cumhurbaşkanı'nın göreve başladığı tarihte, dikkatinizi çekerim, yüz birinci madde kesinlikle yok. B. yetmiş beş, yetmiş yedi, yüz bir ve yüz ikinci maddelerinde yapılan değişiklikler, birlikte yapılacak ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin takvimin başladığı tarihte. C. Değiştirilen diğer hükümleriyle yüz birinci maddesinin son fıkrasında yer alan Cumhurbaşkanı seçilenin varsa partisiyle ilişiği kesilir ibaresinin ilgası bakımından yayımı tarihinde yürürlüğe girer ve halk oyuna sunulması halinde tümüyle oylanır. Dikkatinizi çekerim. B şıkkında yüz birinci madde için yapılan değişiklikler hükmü vardır ki, Anayasanın yüz birinci maddesinde yer alan şu hüküm iki bin yedi Anayasa değişikliği ile yapılmış, iki bin on ve iki bin on yedi Anayasa değişikliklerinde de aynen kalmıştır. Madde yüz bir. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Dikkatinizi çekerim, C şıkkında ise yüz birinci maddesinin son fıkrasında yer alan Cumhurbaşkanı seçilenin varsa partisiyle ilişiği kesilir ibaresinin ilgası hükmü vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop dedi ki, hukuken hiçbir tartışma yoktur. Üç değil iki kez adaylık söz konusudur. Hukuki boyutuyla ilgili olarak akademik çalışmayı ben yayınlayacağım. Hukuki sorun olmayacağını, tartışmaların bilgi eksikliğinden kaynaklandığını söyleyebilirim. Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve M H P lideri Devlet Bahçeli'ye diyorum ki, anayasada ve yasada Erdoğan'ın zamanında yapılacak seçimde üçüncü kez aday olabileceğine dair tek bir hüküm kesinlikle yoktur. Sakın ha şöyle düşünmeyin. Y S K Erdoğan'ın üçüncü kez adaylık başvurusunu kabul eder. Y S K'nın hakimleri de bu hukuki durumu bilirler ve asla anayasayı çiğnemezler. Tek çare vardır, erken seçim. C H P lideri Kılıçdaroğlu kendisini eleştirdiğim yazımdan sonra şu açıklamayı yaptı. Eğer seçim normal zamanında yapılırsa Erdoğan üçüncü kez aday olamaz. Benim kastım meclisin erken seçim kararı alması halinde Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığına bir engel olmadığıdır.
Altı partinin on iki Şubat'ta yapacağı güçlendirilmiş parlamenter rejim zirvesi içinde liderlere çağrım var. Sizlerden anayasaya sahip çıkmanızı, Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı konusunda ortak net tavır bekliyorum. Orhan Uğuroğlu.